Bugün Webb teleskobu hakkındaki alışılagelmiş ısınma turlarını bir kenara bırakıp doğrudan asıl önemli olan konuya dalıyorum. Son zamanlarda Webb, kozmos hakkında anladığımızı sandığımız şeylerin temellerini sarsıyor. Veriler aktıkça bilim camiasındaki gerilimi neredeyse hissedebiliyorsunuz. Evreni ve yasalarını yorumlama biçimimizde bir dönüşümün eşiğinde olduğumuz hissi bu. Araştırmacılar şimdiden Webb'in en yeni gözlemlerinin o kadar sıra dışı şeyler ortaya koyduğunu ve bunun uzun süredir sahip olduğumuz kozmik çerçeveye doğrudan meydan okuduğunu belirtiyorlar. Benzeri görülmemiş bir keşifle bilim insanları evrenin en erken anlarında gömülü tuhaf bir yapı tespit ettiler. Bunun evren hakkında anlattığımız hikayeyi ne kadar derinden değiştirdiğini biliyorlar. Geleneksel kozmolojik modele göre kabaca 13,8 milyar yıl önce büyük patlama her şeyi ateşledi ve uzay o zamandan beri dışa doğru geriliyor. Hepimiz bu resmi yaş tahmininin tam olarak doğru olmadığını anlıyoruz ancak süreklilik adına buna bağlı kalalım.